Merhabalar, ben Osman Gazi Güngör. Code Craft Education'a hoş geldiniz. Kodlamaya en eğlenceli yol olan Scratch ile başlıyoruz. Hemen ekranımıza geçelim. Google'a Scratch yazıyoruz. Yazdıktan sonra karşımıza ilk çıkan sayfaya giriş yapıyoruz. Burada isterseniz Scratch'e online bir hesap açabilirsiniz. Online bir hesap açmak istemiyorsanız, sadece internetsiz bir kullanım istiyorsanız da en aşağıda yer alan kaynaklar bölümünden indir seçeneğini tıklayarak burada cihazınıza uygun işletim sistemine göre indirme gerçekleştirebilirsiniz. Eğitimimiz boyunca sizlerle indirilmiş versiyonu kullanacağız. İsterseniz online versiyonda kullanabilirsiniz. Aralarında pek bir fark yok. Sadece online versiyonda yapmış olduğunuz projeleri diğer insanların görmesi için paylaşabiliyorsunuz. Scratch ekranı üç bölümden oluşmakta aslında. İlk bölümümüz görmüş olduğunuz kedinin bulunduğu alan sahne bölümü. Bu sahne bölümünde kuklalarımız ve dekorlarımız yer alacak. Yani yapmış olduğumuz uygulama bir ön izlemesini burada göreceğiz. İkinci alanımız bu sol tarafta görmüş olduğunuz kod kısmı. Burada blok kod, yani yapbozlar dediğimiz kod sistemi kullanılmakta. Bu sistem sayesinde çocuklar eğlenceli ve kolay bir şekilde kodlama yapabiliyorlar. Üçüncü alanımız ise kod alanı. Bu görmüş olduğunuz orta ekranda boş alan kod alanıdır. Burası sağa, sola, yukarı, aşağı sonsuz bir şekilde ilerlemektedir. Nasıl ilerlemektedir? Bir kod yazdınız. Burada birden fazla kod kullanabiliyorsunuz. Ayrı ayrı parça parça. Ama kodları kendi içerisinde gruplanmanız halinde oluyor. Yani şu şekilde kodlar hiçbir şekilde çalışmayacak. Çünkü bir kod grubu yok ortada. Dediğim gibi bu şekilde birleştiriyoruz. Bunları bir de başlatıcı, yani olaylar sekmesinde başlatıcı kodlarımız var. Bu kodlarla birleştirerek birden fazla kodumuzu aynı anda çalıştırabiliyorsunuz. Bu tabi bu karakter üzerinde, yani kedinin üzerindeki kodlar. Bu kodları sağa götürdükçe sonsuza dek gidebilir. Sağa sürekli sayfayı yeniliyor. Yani yukarı giderseniz sürekli yukarı götürecek, görmüş olduğunuz gibi. Aşağı doğru da aynı şekilde. Peki burada ne yapacağız? Burada Scratch'in maskot olan kediyi görmektesiniz. Biz bu kediyi silelim. Şu an sağ tarafında yer alan, şu an sol tarafında yer alan kedi kafasını görüyorsunuz. Burada bir kukla seç diyor. Buraya girerek bir kukla seçebiliyorsunuz. Buraya giriş yaptıktan sonra Scratch tarafından sizler için hazırlanmış hazır kuklalar var. Bu kuklalar üzerinden istediğinizi seçebilirsiniz. Ben buradan bir dragon seçeceğim. Kuklamızı seçtik ama arka planda hiçbir şey olmadığı için şu an boş bir sayfa üzerinde sadece bir ejderha varmış gibi görünüyor. Bir de buradan gelip yine benim sol tarafımdan bir dekor seçelim. Dekorlarda da yine Scratch sizin için hazırlamış olduğu arka plan görselleri var. Buradan da alacağım. Ejderha dediğimiz zaman genelde şatolar akla gelir. Ejderhamızın büyüklüğü resme göre biraz orantısız oldu. Onun için bu alt kısımda, yani kuklamızın bulunduğu sayfanın hemen üst kısmında kukla ayarlarımız var. Burada kuklayı gizleyip gösterebiliyor, ismini değiştirebilir. Burada ise kuklanın bulunduğu konumu görebiliyorsunuz. Aynı zamanda kuklanın büyüklüğünü ve yönünü burada değiştirebiliyorsunuz. İlerleyen derslerde bunlara değineceğim zaten sizlere. Ama buradan bir kuklamızın boyutunu seksen beş yapalım. Evet, bu şekilde gayet iyi oldu. Kuklamızın boyutunu küçülttükten sonra şimdi kuklamızı hareket ettirmemiz gerekiyor. Kuklamızı hareket ettirmemiz için yapmamız gerekenler ise çok başlangıç seviyesi yapacağım. Giriş bölümü olduğu için kısaca tanıtmak amaçlı. Olaylar sekmesine geliyoruz. Burada ben yeşil bayrağı tıkladığım zaman istediğim kodun çalışmasını istiyorum. Olaylar sekmesine geliyoruz. Yeşil bayrağı tıkladığımız zaman vermiş olduğum komutları yerine getirmesini istiyorum. Buradan geliyorum. Hareket sekmesine on adım ilerleyi seçiyorum.
Ve şu anda yeşil bayrağı tıkladığım zaman karakterim on birim hareket etmeye başlıyor. Bu animasyonlu bir hareket değil, sadece yerini on birim değiştiriyor kendisi. Bu şekilde sahne sonuna kadar ilerleyebiliyor. İşte ilk kodunuzu yaptınız. Aslında bu kadar basit. Ama ilerleyen bölümlerde daha güzel projelere, daha güzel animasyonlara ve oyunlara imza atacağız sizlerle birlikte. Sizlerden ricam eğitim boyunca siz de bir taraftan videomuzu açıp diğer taraftan uygulama üzerinden aynı şekilde projeleri yapmanız. Bu şekilde hem akılda kalıcı oluyor hem de e, neyi nerede olduğunu daha çabuk buluyorsunuz. İzledikten sonra yapmaya çalıştığınız zaman bazı atamalarda vesaire sıkıntı yaşayabiliyorsunuz tecrübeye dayalı olarak. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, tavsiyeniz veya yapmamızı istediğiniz projeler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olursanız çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.